Tamam, o yüzümün nurundan kaynaklı. Mağazanın ışığından değil. Nur düşmüş benim yüzüme. Yapacak bir şey yok. Yakıştı mı?
Dön bakayım.
Ya sen oradan görmüyorsun ki. Nereden biliyorsun yakıştığını? Gerçekten yakıştı mı? Honda Tansoy'dayız. iki bin yirmi bir motosiklet ekipmanlarının fiyatlarına bakacağız.
iki bin yirmi bir Şubat ayı diye
Şubat ayı, evet şu altta yazıyor. Şubat ayı fiyatları. Çünkü biliyorsunuz ki dolar, euro, vergi her an değişebilir. Fiyatlara bakacağız, modellere bakacağız. Sizin fikir edinmeniz açısından en azından piyasayla alakalı fiyatlar ne durumda? Biliyorsunuz her sene çekiyoruz hemen hemen. Daha doğrusu farklı mağazalarda her sene iki üç video çekiyorduk. Sizin isteğiniz üzerine iki bin yirmi birin ilk ekipman videosunda çekmek için geldik. Bakalım fiyatlar ne alemde? Yavaş yavaş gezelim. Montlara, kasklara, eldivenlere, bu temel şeylere bakacağız. Ben şunu bir çıkarayım mı? Tabii çıkarayım. Ben yanlış kıyafet giymişim. Şuradan başka bir kıyafet mi giysem? Şu nasıl? Şunu ben bir şey yapayım. Hücremdeyim hasretinle yanarım. Ne yapıyorsun lan?
müzik dinliyordum ya.
Kadın varken video çekmesi çok zor. Çık git kız sen buradan. Sen şunu beğenmiştin.
Aynen.
Ağır ama bu. Fiyatlarını söylüyoruz mu?
Fiyatlarını söylemesek olmaz.
Ne diyor?
Niye ağır diye sen soruyorsun ya, bana bakıyor.
Fiyat verelim ya. sekiz yüz yirmi beş.
T L mi?
Bunlar hoşuma gidiyor ya. Böyle. Mikrofonu takıyorum ya çeneye. Bu da sekiz yüz yetmiş beş euroymuş. Düşer düşer ne lazım. Axxis var. L S iki var. Bir tane kombin yapalım mı? Uygun fiyatlı bir kombin yapalım. Şunu çok beğenmiştim ben geçen sene mi, önceki sene mi ne geldi bu modeller değil mi? İki sene falan oluyor geleli. Çıkalı.
Aynen öyle yani bir buçuk sene.
altı yüz kırk lira. Şubat fiyatı bu arada. Shoei'ler niye euro? Bunlar T L.
Onlar da aslında artık T L'ye geçti.
Geçtiler değil mi?
Geçti.
Onlar da geçtiler.
Aynen. Bundan sonra T L olacak.
Yeni yeni düzenleniyor.
Bizim de bu haftadan itibaren bütün ürünlerimiz T L olacak. Bu sene T L olarak geliyor ürünler. Önceden Euro olarak geliyordu.
Bak L S iki iyi kask değil diyen arkadaşlara şunu göstereyim. Gösteremiyorum.
iki bin beş yüz lira. Yani L S iki derken biraz daha böyle şey yapmak lazım.
Mekanizması fiyatı çok
Yani hangi modeli diye bakmak lazım olaya.
Tabii. L S ikinin de çok kaliteli ürünleri var. Kompozit fiber olanlar mesela fiberglass kask. Bu vektör modelleri fiberglass'tır.
Güneş ışığını alıp karanlıkta parlatıyor.
Aynen.
Bu.
Karanlıkta böyle yemyeşil yanıyor o beyaz yerleri.
bin lira diyor. Biz ne zamandı? dört sene önce miydi fiyatına bakmıştık bunun? altı yüz elli miydi?
altı yüz küsur.
dört, dört sene falan oldu bak. Az artmış o zaman bunun fiyatı.
Hatta bu e, polikarbon olanı, bunun e, fiberglass olanı bu. L S ikinin. Aynı.
Yalnız bizim baktığımız şu.
Biz şuna bakmıştık. Bize bak, tamam tamam bizim baktığımız oydu.
Evet.
Tam dört sene önce bak fiyatını çok iyi hatırlıyorum. altı yüz elli civarıydı. Bu bin sekiz yüz lira olmuş dört yılda. Evet o zaman e, kask olarak şunu alalım mesela. Değil mi? Kask olarak biraz da bunu hesaplayacağız. Toplamda ben bir kombin yapayım, ne kadara çıktı ona bakalım. Kask olarak uygun fiyatta bunu beğendim. Bir tane mont alalım bana. Ne alalım?
Montlarımız burada.
O benim beğendiğim bir mont vardı, yok değil mi o şu an? Bering'in senin aldığın var ya.
Ha, ondan yok.
Yok mu?
Onun bayağı modeli kaldı sadece.
Senin beğendiğin bir model vardı Revit'te.
Şu işte.
Şu mu? Bu senin bir önceki.
Eskisi aynen. Benim eski oldu.
Aynen.
Yenisi yok mu? Onun yeşili yok mu?
Yok.
Benim aşağıda getireyim mi?
üç yüz euroymuş bu da. Tamam bunu bir deneyeyim.
Sen uygun kombin yapmayacak mıydın?
He.
Ee, Venom'lar var.
Ha, onlara bakayım o zaman.
Ha, bunlar pahalı çünkü.
Pahalı değil la, biz fakiriz.
Ya.
Alabilen alıyor değil mi? Alıyorlar yani.
E, tabii canım, çok satıyor.
E demek ki pahalı değil o zaman.
Bak, Venom'un ürünleri burada. Hatta Prohel'inkiler çok daha güzel, çok daha kaliteli, başarılı ürünler.
Prohell bin küsür lira. Venom ne kadar?
O da aynı.
Venom versene bana bir tane. Şöyle siyahlı miyahlı bir şey olsun. Yok yok, kırmızı istemem.
Yok, e, düz siyahı yok.
Sizde şey var mı? E, üç X large'a kadar mı?
dört X large.
dört X large var mı sizde?
Bazı ürünlerde beş X large'larda var.
Ya elinizde var mı? Çok soran var çünkü.
Var. Var.
Arkadaşlardan dört X, beş X.
Aynen. dört X large mesela bu.
Bu dört X large mı?
Evet.
Arayan varsa arkadaşlar.
Bayağı da güzel duruyor. İçindeki e, Swift'ten olabilir.
Bana biraz dar oldu ama nasıl oldu?
İğrenç.
<laughs> Ya oğlum hani idare eder falan bir insan ya. İğrenç ne demek ya?
Dost acı söyle.
Ver müziği ver. Şimdi üstüne dört dörtlük olsun diyorsan kesenin ağzını açacaksın. Bu parayı anca bu kadar oğlum.
Güzel bering verebiliriz.
Bak şimdi bu ne kadar bu?
dokuz yüz elli lira.
dokuz yüz elli lira bak. Bu malzeme bu. Etiketine bakmadan güzelinden getir bir tane. Hangisini getirdin?
Bering. Ver bana.
Benim motor kırmızı.
Bu nasıl oldu?
Diğerinden güzel oldu.
Değil mi?
Ciddi anlamda güzel oldu ya.
Nasıl?
Güzel.
Güzel değil mi? iki yüz elli euro. Ne kadar yapıyor?
Bilmiyorum.
Ne kadar yapıyor? iki yüz elli euro.
Hemen bakalım.
Her güzelliğin bir bedeli vardır.
iki bin yüz elli lira.
iki bin yüz elli lira. Diğerinden iki katı. Şimdi burada ne oluyor? Koruma olarak hepsinin sırt, omuz, kollarda her yerde koruma var. Malzeme kalitesi değişiyor. Korumaların kalitesi değişiyor haliyle. Kesim de değişiyor, fark ediyor. Tabii bu şekilde de tam senin üstüne böyle zınk diye oturuyor yani. Paradan haber ver oğlum. Demek ki ne iğrenç diyordun. Hadi. Hadi bak iki bin küsür lira. Allah taş eder.
Revit'i giysen.
Allah taş eder. Kötü diyene Allah taş eder. Hayır, zaten o kadar parayı verince otomatikman dilin kötü diyemiyor. Dönmüyor. Dil dönmüyor.
Uçlarlı.
Yok ama şey e, uygun kombin yapacaktık. Bunun dışında mesela
Ya Prohell ya da Venom'la yapabiliriz o uygun kombini.
bir tane Prohell Venom'un rengini beğenmedim. Prohell çıkaralım bir tane.
Tamam, siyah veriyorum. Sen siyah istedim madem, düz siyah.
Bak şu renk de olabilir. Mesela bin liraymış şu bak. Ne bu?
Aynen.
Medium. Bak şu iyi. Dur dur. Böyle de sürekli giy çıkar yapıyorum. İnşallah mikrofonda sıkıntı yapmaz. Hörgüçlü model. Biraz geri gidelim. Bu nasıl?
Çok da güzel durdu.
Yani kötü değil.
Yani kötü değil değil mi? Güzel. Hörgücü de var. Şöyle.
Şapkayı kaldır. Ölçü belli olmuyor.
Güzel. Bunun fiyatı da bin doksan.
Omuzlar bayağı genişledi. Amerikan sporcular
Şey gibi değil mi? Böyle. Tamam, bu bin doksan. Kaskon aldık. Nolan falan da var ama burada. Ama fiyat farkı var değil mi Nolan'larda tabii.
Fiyatları biraz daha yüksek olur.
Mesela Nolan'ın da
üç yüz euro.
şu, bak şunu beğendim işte. Ama bu da çene açılır.
Çene açılacak.
dört yüz elli euro. Nolan da güzel. Şu da güzelmiş. Bu ne kadar? iki yüz yirmi beş euro ne kadar yapıyor?
iki yüz yirmi beş değil mi?
iki bin lira falan yap.
bin dokuz yüz elli lira yapıyor.
bin dokuz yüz elli. Oğlum adam zehir kafadan nasıl hesaplıyor lan?
Aferin ya.
Dolar euro, bu maaşını euro ile veriyorum ben bu arkadaş.
Euro ile alıyor maaşını kesin ondan.
Ben, ben veriyorum euroyu. Şu güzelmiş ama bak. Oradan ışık vuruyordur.
Montuna da uygun ha.
Monta da uygun da. Parayı o ne kadardı? bin lira mıydı? altı yüz, sekiz yüz.
Kask mı? altı yüz, altı yüz otuz.
Çok fark var ya. Bir tane bot bakalım mı şuradan?
Gene yerli ürün bizde Rockwell'ler var. Rockwell'lerin fiyatları çok uygun. dört yüz yirmi lira civarında.
Bunu da ben geçen sene kullandım ya. Şu hatta benimkinin he?
Rahat ettin mi? Rahat ettin mi o?
Çok rahatım ya ben Rockwell'den. Aynısının siyah var ya bende.
Açık kahvesi var, koyu kahvesi, bir de işte siyahı.
Bunda şey oluyor ama ilk giydim bir hafta boyunca ayağımı vurdu mesela. Ben dedim ki bu ne biçim botmuş falan filan dedim. Bir hafta giydikten sonra rahat bir ay falan giymedim ben bu botu. Hediye gelmişti bana.
Hı.
Rockwell'den hediye gelmişti. Hediye gelince de hani parasını verdim bu ne biçimmiş demedim yani, koydum kenara, ben bunu giymiyorum dedim. Sonra bir ara mecbur kaldım. Bir giyeyim dedim. Meğersem o bir hafta ayağımın kalıbını alana kadar şeymiş yani.
Doğrudur.
Biraz şu kenar korumaları acıtmıştı. üç beş gün bir haftanın sonrasında hala da giyerim mesela. Çok memnunum. Onu da belirteyim. Hani yeni alan arkadaşlar.
Aynısını ben bunlara yaşadım.
O ne? Four Riders. Bende de var. Ben de ilk aldığımda bunun da şuraları falan kenarları biraz acıtmıştı.
Aynen. O bende de oldu.
Sarıyor, şeklini alıyor ayağınızın. İlk bir hafta bütün botlarda olabilir.
Vexolar var, çok güzel. Yazlık, kışlık ayrı.
Bu kadın devam ama değil mi?
Yo, erkek erkek.
Bu.
Unisex yani, bayanlara da veriyoruz onu.
Bu çok güzel değil mi? Baksana.
Çok şık. Acayip şık.
Keşke o kadar ayağım olsa.
Hatta sana ne göstereceğim?
otuz altı. Alsana sen hanım.
otuz beş diyor ya.
He.
T C X botun birebir taklidini yapmışlar Vexo'da. Bu iki yüz yirmi euro. Yani yaklaşık iki bin lira civarı. Bu beş yüz lira. Aynı. Hiçbir fark bulamıyorsun yani.
Yalnız buradan T C X kusura bakmasın da Vexo daha güzel yapmış.
<laughs> Aynen öyle.
Yani görün tasarım olarak tabii.
Vexo daha şık duruyor T C X'e göre.
Bu ne kadar?
Onlar beş yüz lira. Bu T C X'ler iki yüz yirmi euro.
Bu beş yüz lira.
Aynen.
Bunun şeyi var mı? otuz sekizi?
Bak onların bedeni e, kırk yediye kadar var.
Hanıma direkt. <laughs> Direkt hanıma. Hanıma var. Bu güzelmiş.
otuz altıdan kırk yediye kadar bütün numaraları var.
Elinde otuz sekiz var mı?
otuz sekiz var tabii.
Tamam, onu bir sonra bir konuşalım. Hanım için bir gerisini denesin.
Aynen.
Şu hoşuma gitmiş de benim. Bu arada bana en çok gelen sorulardan bir tanesi bir geniş beden. üç X large, dört X large nerede buluruz Ankara'da falan. Tansoy'da varmış. Ayrıca bir de kadın kıyafeti inanılmaz çok soru geliyor. Her yerde yok çünkü. Her yer satmıyor. Satan da bir iki model. Yani burada da tabii erkek çeşidi kadar yok ama yine de kadın modelleri var. Gelip burada bakabilirsiniz. Şunu çok hoşuma gitmişti benim model olarak hanıma.
T C X'in
Ama işte iki yüz yirmi euroyu görünce şundan iki tane alsam hem hanıma hem bana daha mantıklıya geliyormuş gibi bir şey oluyor.
yani.
En son bir fiyat çıkaracağız çünkü en olur alınabilecek şeyler. Korumalı pantolonlar.
Impact Tech'ler çok güzel, Honda logolu Impact Tech kot ve kanvaslar var. Bunları Honda Türkiye Impact Tech firmasına toptan yaptırmış, çok ucuza yaptırmış. Aynı Impact Tech logosuz olanı bin liranın üzerinde yüz yirmi dokuz euro, yedi yüz doksan lira Honda logolular. Honda'lar daha ucuz. Ve sadece şuralarında var. Bir bel kısmında var Honda. Bir de içinde yazıyor.
Hmm.
O kadar.
Bu da yedi yüz doksan lira. Bu da Honda.
Aynen.
Ana bu da Honda. La bu güzelmiş ya la.
Evet. Kanvas.
E güzelmiş bu.
Çok güzel. En küçük bedenden en büyük bedene kadar var.
Değil mi? Orijinal Goods. Ya video çekmeye geldik de hakikaten o botlar ve bu hoşuma gitti. Bunu da bir düşünelim. Tamam. Tamam, pantolon da yedi yüz, bunu da pantolon sayalım. Pantolon da şart çünkü. Dizlik tercih edebilirsiniz. Dizlik var mı?
Var.
Zamda ne var?
Ne tarafta?
Solda altta yerde.
He şunlar.
Zandana değil mi?
Zandana'nın
He yetmiş euro Zandona. Yani bundan alacağımızı yetmiş euro ne kadar yapıyor?
çift mafsallı
Sen iyi çarpıyorsun dolarla euroyla maaş.
beş yüz lira civarı.
altı yüz lira.
altı yüz lira mı?
altı yüz lira, beş yüz elli, beş yüz iki, altı yüz.
Abi o zaman şunu alacağına pantolon daha mantıklı.
Tabii. Ha, bunda kullanım kolaylığı var.
Beş.
Gündelik kıyafetin üstüne takıyorsun, istediğin yerde çıkartıyorsun.
Ama işte çıkarınca nereye koyacaksın? Bir de çanta lazım.
Ama şöyle işte.
Çanta lazım. Scooter'da.
Pantolon alırsan sürekli aynı pantolonu giymek zorundasın.
Evet, korumalarıyla.
Giyiver oğlum. Motorcusun sen.
Sürekli aynı pantolon. Yıkanmayacak mı pantolon hiç?
Hep mi çıkıyorsun? Her gün mü çıkıyorsun?
Evet.
İki tane al o zaman. Ne yapayım? Ondan ben düşüneyim. <laughs> Allah Allah. Ben pantolonu sevdim. Oğlum şunu çıkarayım ya. Ben ne diyorum?
Ver bana.
Üstümde bir ağırlık. Tamam. Yağmurluk tercihen. Tercihen ya size kalmış. Ee, burada sadece Revit'im var sanırım ama. Değil mi? Başka yağmurluk var mı burada Revit'ten başka?
Tabii ki var. Bexon'un yağmurlukları var.
Dur önce şunlara bakayım fiyatına. Açsam sıkıntı olur mu?
Tabii ki de açabilirsin.
Tulum mu bu?
Tulumunu açmışsın. Olsun.
He, tulum sevmiyorum ben ya. İşemesi zor oluyor.
Yok, bunda yer yapmışlar ya.
Öyle mi? Ha şuradan açabiliyorsun. Dur şöyle tut.
Evet, önden gidiyorsun.
Şöyle yapayım. Ha, şuradan açıyorsun.
Evet.
Yandan çıkarıyorsun. E, büyük gelirse ne yapacaksın? Komple soyunmak zorundasın. Bu biraz daha böyle şey uzun yolculuklar için. Sen bunu beğendim demiştin.
Yok, sadece üstü var.
He. Bu da tulum. Alt üst.
O alt, bu taraftaki de üst.
Üst.
Aynen, bunun aynısının ortadan kesilmiş.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun yardımcı olalım hemen iki dakikada. Yağmurluk ihtiyacınız var mı?
Kolaçan Bey değil mi? Ondan bakacağım.
Evet. Aa bak, aha, tam senin boyuna göre bak bak. Yağmurluk ihtiyacın var mı?
Yok abi, sağ olasın.
Vallahi bak.
Daha şimdi yeni motor alacağım abi ya.
Yeni alacaksın. Yağmurluk şart ama kesin şart.
Yağmur.
Yani yağmurlu.
<laughs>
Yağmurlu binilmez motora.
İyi, ne alacaksın?
Evet, Af Afrika düşünüyorum abi.
Öyle mi?
Aynen.
Yağmurluk kesin şart.
Tamam işte bu Afrikacıymış.
İyi inşallah.
Uzun yola gideceksin madem.
İnşallah abi sağ olasın.
Aşağıdakini alacağım derken pazarlık mı yapıyorsun?
Yok daha düşünüyorum abi şu anda.
Düşünüyorsun.
Ya bırak onu, nasıl gösteriyorum
Güzel. İnşallah olur.
İnşallah abi sağ olasın.
Hangisi? L bir, L iki, L üç, L iki.
L iki düşünüyorum abi ben. Aynen.
İnşallah.
İnşallah abi sağ olasın.
Revit'inkiler fosforlu. Bunlar siyah. Bak mesela Vexon'unkiler böyle.
Ya uygun fiyat olsun biraz.
Uygun fiyatlı. Bunlar üç yüz elli lira.
Alt üst mü, üst mü sadece?
dört yüz yetmiş beşmiş.
Takım.
Takım. İçinde de pantolon var. Altında da pantolonu var. Hem pantolon. Dur şöyle açalım.
Sadece Vexon var başka?
Var. Vidor'um var.
Prohell diyor. Bunlar ne? Yağmurluk mu?
Onlar da yağmurlu. Bu Vexon'un aynısı.
Ha ne güzel çant. Ana çantalı lan.
Çanta, hepsi çantalı.
Öyle mi?
Tabii ki hepsinin çantası var. Bak Vexon'un çanta hali de bu.
beş yüz.
Evet beş yüz lira. Çantalı hali bu.
Prohell ama şey ya, e, tabii fiyatına göre yani bir sezon iki sezon sürekli yıkandıkça yıkandıkça bir süre sonra şey yapabiliyor. Yani daha uzun süre kullanayım diyorsanız fiyat da ona göre değişiyor tabii.
Tabii ki. Kalite kalite.
Ortalama ne kadar dedin o zaman? dört yüz elli desek.
Aynen dört yüz elli civarı. Hatta daha uygunları da var.
Vexon'un.
iki yüz liraya Vidor'um var. Şöyle.
iki yüz liraya yağmurluk mu olur ya? Ha şey, balıkçı yağmurluğu gibi.
E, aynen ama bu harika da ağır ama gerçekten yağmur geçirmeyen tek ürün de bu.
Ama çok ağır bu. Çıkarsana, açsana. Ah.
Altı da var. Gerçekten yağmur geçirmeyecek dikişsiz bir ürün.
Bunlar harbiden yağmur geçirmiyor ama yağmur yağmurda da bu.
Diğerleri geçirebilir. Diğerlerine garanti veremiyoruz. Çünkü onlar dikişli, dikiş yerlerinden alma ihtimalleri yüksek. Bunda hiç dikiş yok. Ve gerçekten muşamba gibi bir şey bu.
Ha, muşamba da.
İnce bir muşamba. Hiçbir şekilde rüzgar, yağmur geçirmez.
Ama bu da hafifmiş de ya.
Altı da var ayrı. Evet.
Şey ya, e, ıslandığın zaman ağırlaşıyorsun ya.
Bu sana büyük
Bu direkt ağır.
Ağırlaşıyor. Ağırlaşıyor. Kuryelik yaparken alt üst ıslanıyorsun. Şöyle de kapatıyorsun, tamam mı bak. Sesim gidecek şimdi yine. Şöyle yaptın. Alt ıslandın böyle, tamam mı? Parayı nereye koydun? Islanmasın en iç cebe. beş kat çıktın. Paketi verdin.
para üstü vereceğim.
on dokuz doksan. Adam çıkardı iki yüzü dayadı. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Paralar ıslanmış. Tabi tabi şey var bir de. Bozuk paran varsa yoksa beş kat aşağı inip bozduruyorsun. Bir de o var. Güzel. Bu ne kadar dedin?
iki yüz lira. Ne kadar ucuz.
Ama yok ya, bunu, bunu giyersem kızlar bakmaz. Diğerlerinden alayım. beş yüz lira falan. dört yüz elli mi?
beş yüz lira.
beş yüz diyelim.
Tamam, ondan yazarız.
Eldiven hemen bakalım. Arkadaş bakıyor bir tane. Bir tane bize baksın.
Bak, uygun fiyatlı eldivenimiz yazlıklarda var. Diğerleri aynen o kadın modeli.
Ama o kadın modeli. <laughs>
Hiç fark etmedim ya.
Ben de diyorum elim niye girmiyor?
Ama şey yani erkek kadın çok fark etmiyor tasarımda da girerken elin girmiyor.
Evet. Aynen, çok dar ve uzun yapıyorlar parmakları bayağı.
Eldivende bakıyoruz. Kış için şu.
Uygun diyorsun, revit bakıyorsun.
Ya oğlum tipine bakıyorum güzel. Önce tipine sonra fiyatına bakıyorum.
Yukarıya bak, en üst sıraya bak.
Bunlar çabuk şey yapıyor ama.
Onların kayakçı eldiveni gibi onlar.
Ha bu berikmiş, yok mu? Onlar sıcak tutuyor da bunları e, ben şeyi sevmiyorum gidon tutarken.
Çok sıcak. Hissiyatı az.
Merhaba.
Tek kaldı.
Tek kaldıysa B'de.
Armudun yüz seksen lira.
Sen maske ne indi aşağı?
Nefes alamadım.
Çok büyük ya bu. Ama bu kışlık için yazlık. Bu iki yüz seksen T L. Bu da mı kadın?
Yok erkek.
Ha bu yazlık ama.
Ama o yazlık evet.
Tamam biz yazı alalım o zaman.
Aynen.
Yazlık alalım. Botu da yazlık aldık zaten.
Doğru.
Pantolon da yazlık. Tamam biz yazlığa çevirdik ekipmanı. <laughs> Ekipmanı yazlığa çevirdik.
iki yüz seksen lira.
iki yüz seksen. iki yüz elli olur mu?
Olur.
Tamam. iki yüz elli işinize yarayacak, idare edebilecek bir eldivende sanıyorum en az iki yüz, yüz elli iki yüz lira arası alabilirsiniz. Daha iyileri de şunu beğendim ama mesela yüz altmış beş euro diyor. Bak şu güzel bir ringin. Bu da yüz altmış euro diyor. Şimdi çok da giymek istemiyorum. Kadın modelleri. Bu şu yeni mi geldi?
Evet. O tek gelmiş Honda'nın elinde. İstedim hepsini.
Işık parlıyor mu? Görebiliyor musun?
Yazlık bir mont. Sidin.
Modeli çok iyi ama ya.
Sidin Speedy. Harika bir şey. Çok kaliteli bir ürün.
Fiyat.
Bunun fiyatı yaklaşık iki bin iki yüz lira civarı.
Bunu beğendim ya. Normal mont gibi.
Evet, bunu erkek modelini ben kendime aldım.
Işık nasıl görünüyor? Güzel güzel. Bunu hakikaten bunu beğendim ben de. İşte iki yüz yetmiş euro olması işi biraz sıkıntıya soktu. Normalde ben hem kendime hem hanıma alacaktım bir tane. Buradan hanıma da selamlarımı gönderiyorum. Hayatım seni çok seviyorum. Hesap yapıyoruz.
Bakıyorum hadi.
Bakalım yazlık bir ekipmanımız kaça çıktı?
altı yüz elli lira kask dedik. Ee, bin doksan lira mont dedik.
doksan ne ya?
Tamam ya, toptan indirimini yaparım ben.
Hayır toptan yapın.
Normal fiyatta, normal fiyatlarını ben.
Toptan indirim bak. Toptan indirim olunca en fazla yüz lira yapıyorsun. Ama beş parçada yüz elli lira indirim yaptırırsam beş yüz lira indirim olur değil mi?
Hayır. Sonuçta gene aynı indirim oluyor.
Olmaz.
O oranı aynı oluyor. Hesapla matematiksel olarak öyle bak.
Parça parça yapın. Tamam tamam.
<coughs> Pantolon yedi yüz doksan. Eldiven iki yüz seksen. iki yüz de yağmurluk
Yok yok.
beş yüz demiştim.
dört yüz elli dedik. iki yüz daha ek, dört yüz elli daha ekle. Şey iki yüz elli daha ekle.
üç bin iki yüz altmış lira gitti toplam.
Şimdi yağmurluk, pantolon, mont,
Kask.
Ayakkabı.
kask, ayakkabı.
Aa, ayakkabı var. Ee, beş yüz de ayakkabı. üç bin yedi yüz altmış etti.
Tamam mı? Bu, bu kadar mıydı?
Galiba hepsi tamam oldu. Doğru.
Harbi mi lan? E çok ucuz çıkarmışız.
Evet. Normalde böyle çıkıyor zaten.
Ama kaskı ben ucuza aldım. Yani ucuz modeli seçtim. Ne kadar çıktı?
üç bin yedi yüz altmış normal fiyatı.
Tamam indir bana.
Düz üç bin. Çok iyi.
Bence çok iyi. Şey diyecekler şimdi. Ama madem üç bin lira ediyor da niye üç bin yedi yüz çıkıyorsunuz falan diyecekler. Nasıl hesaplanıyor? İskonto nasıl oluyor?
Ya iskonto oranımız var. Bunlar normal, aslında normal satış fiyatlarımız. Distribütörün bize önerdiği satış fiyatı. İnternette de bu fiyatlar.
Yani siz orada kardan indirim yapıyorsunuz.
Aynen. Biz kendi karımızdan indirim yapıyoruz.
Anladım.
Ya belli bir oranın üstüne de çıkamıyoruz ne yazık ki.
Ben niye bu kadar derin düşüncelere dalıyorum ki? Sadece video çekiyorum halbuki. Gerçekten alıyormuş gibi hissettim kendimi.
Ben de daldım.
<laughs> Pazarlık yapacağım şimdi.
Fazlasıyla indirdi.
Tabii ki.
Fazlasıyla indirdi. Peki Kolaçan Hanım ne yapmış olabilir mi?
Aynen. Kolaçan diye yaptım.
Aynen mi? Hayır mı? Anlamadım.
Kolaçan indirimi bu.
Ha tamam.
Kolaçan
Diye yap. Başkası da gelse yapacağım bu indirimi.
ya yapmaya çalışırız. Senin bir ayrıcalığın olduğu için zaten sen de bu indirim.
Hayır, ben ayrıcalık istemiyorum. Ben neyse izleyenlerim de o. Onlar yapmıyorsan bana da yapma demeyeceğim.
Hmm.
Bana yapıyorsan onlara da yap. <laughs> Tamam ya, üç bin lira güzel fiyat.
Aslında üç bin iki yüz liraydı, üç bin lira.
Peşin fiyat mı bu?
Peşin nakit fiyatı.
Taksit yaparsak?
Taksite vade farkı ekleniyor ne yazık ki.
Tamam, bitiriyoruz. Burada bandanalar var ama benim kendi bandana satışım var tabii ki, biliyorsunuz arkadaşlar. Hadi isterseniz oraya aşağı link bırakıyorum. <laughs> Tamam, bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi uygun fiyatlı ürünleri seçmeye çalıştık. Kask özellikle e, fiyat aralıkları çok. beş yüz altı yüz liradan baş, beş yüz liraya da var. beş yüz liradan başlıyor. iki bin, üç bin, beş bin, altı bin orada şoylar var. Shoei en pahalı shoei ne kadar şu an?
yedi bin liraya.
beş yüz liradan başlıyor, yedi bin liraya kadar kask var. Siz ekonomik durumunuza göre alabilirsiniz. Ekipman videomuzun sonuna geldik. Sormak istedikleriniz varsa aşağı yazabilirsiniz. Farklı mağazalarda ekipman gezmelerimiz devam edecek. Bunu da söyleyelim. E, farklı markalarda, farklı ürünler de gezmeye çalışacağız sizin için. En azından fikir olsun diye. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.